Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım.
Çok kıymetli Cemevi Başkanım ve onun yönetimi, çok kıymetli dedelerimiz, belediye başkan yardımcımız, belediye meclis üyelerimiz, çok değerli analarımız, bacılarımız ve kardeşlerimiz. Bugün esasında bu konuşmayı Sayın Belediye Başkanımız yapacaklardı. Ancak kendilerinin daha önceden planlanmış olduğu bir program vesilesiyle aranızda bulunamadığından dolayı bu konuşma bana nasip oldu. Onun adına size hitap etmeye çalışacağım. Cemevi Başkanımız demin ifade etti. Biz Kartal Belediyesi olarak bu inancın, bu anlayışın, bu yolun yanında olduğumuzu belediye başkanımın adına bir kez burada sizlere ifade etmek isterim. Çok kıymetli canlar, çok kıymetli misafirler, bizleri burada bir araya getiren, bizleri bu mekanda buluşturan o Cemevi Vakfımıza ve onun yönetimine burada huzurlarınızda bir kere teşekkür etmek istiyorum. Yıllar boyu göçebe bir toplumdan kopup Anadolu'nun değişik değişik yörelerinden gelip geldikleri kentlerde inançlarıyla ilgili hiçbir alanın, hiçbir mekanın, hiçbir sığınacak barınağın olmadığı bir yerde hem yaşam mücadelesi verdiler hem de bu inancı bugüne kadar taşıdılar ve bu inancı icra etmeye başladılar. Ondan dolayı tüm bu güzellikleri, bu etkinlikleri bize yaşatan, bize kazandıran tüm yöneticilerimize Kartal Belediyesi olarak bir kez daha teşekkür ediyorum. Demin Cemevi Başkanımız anlattı. Bir Kerbela olayı ve Muharrem ayını anıyoruz. Bir yas günündeyiz. Bir mehtem ayının içerisindeyiz. Hazreti Hüseyin için bağrımız titriyor. Gözlerimizden yaş akıtıyoruz. Bir yiğit bir çölde demin anlattı. Hazreti Hüseyin bir yiğit, bir zalim var ve bir mazlum var. O mazlum halkı ezen o zalim iktidara karşı gözünü hiç kırpmadan yavrusuyla beraber ölüm pazarlığında gelecek milletlere, gelecek kuşaklara örnek olsun diye o zalim diktatöre, o ezen diktatöre gözünü kırpmadan bir yiğitçe savaşarak gitmiş ve onu doğuran analar, Fatma analar Soyumuzdan bir irsimiz kalsın, bizi tarih boyu sürdürebilecek bir neslimiz kalsın diye bu sizin gibi bacılar döne döne semah çevirdiler. Zeynel Abidin'i kurtardılar. Zeynel Abidin'in soyu bizi bugünlere getirdiler. Şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Hazreti Hüseyin Kerbela'da şehit olurken, yavruları Fırat Nehri akarken, kan akarken, 6 aylık bebelerini susuz bırakan o zalimler o gün de vardı, bugün de var olacak, yarın da var olacak. Ama Hazreti Hüseyin yaşadığı bölgeyi aşarak aradan 1300 küsür yıl geçmesine rağmen onu bugün burada anabiliyorsak, o yiğidi burada yasını tutabiliyorsak, o yiğidin yasını bize tutturabilmek için dedelerimiz, Pir Sultan Abdallar, Nesimiler ve adını sayamadığımız birçok şairimiz, düşünürümüz o anlayışı bugün bize bugüne kadar getirmiş ve bugünden sonra da işte nasıl Ali Ekber Çiçekler, nasıl Mahsuni Şerifler, nasıl Yavuz Toplar, Arif Sağlar'da günümüzde var olduğu sürece o kuşak bugüne kadar gelecek ve dünyada, dünya arenasında bu anlayış, bu inanç hak ettiği yere bir gün mutlaka ama mutlaka gelecektir. Yıllar boyu ezdiler, yıllar boyu sömürdüler, yıllar boyu katlettiler. Ondan dolayı o dedelerimize ellerinden öpüyoruz. Onları saygıyla anlıyoruz. Bu yüce yolda canlarını vermiş bütün şehitlerimizi hürmetle anarken bu etkinliği bize yapan, bu etkinliği bize kazandıran yüce dedelerimize hiç maaş almadan işini bırakıp, gücünü bırakıp, belki çocuklarının kazançlarını bertaraf ederek, bu inancı icra ederek yıllar boyu bize getirip kazandırdılar. Onlara ne kadar teşekkür etsek, onlara ne kadar hürmet etsek azdır. Demin Cemevi Başkanımız vurguladı. Hepimiz vergi veririz. Hepimiz askere gideriz. Hepimiz oyumuzu kullanırız. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde en kutsal yurttaş olarak görev yaparız. Ama bütçede dağılıma geldiği zaman, ama hep derler biz kardeşiz, biz beraberiz, biz sizi seviyoruz, biz sizinleyiz, siz varsınız biz de varız. Hani nerede varız biz? Hani biz neredeyiz? 81 ilin içerisinde bana bugün bir tane insan çıkıp diyemez ki bir tane Alevi kökenli vali var. 925 ilçe içerisinde bir tane Alevi kaymakam gösteremezsiniz. Bir tane daire başkanı gösteremezsiniz. Ondan sonra kardeşiz, ondan sonra barış, ondan sonra biz sizi seviyoruz. Bu anlayış ve bu duygularla bu etkinliği yapan Kartal Cemevimize ve ona destek olan belediye başkanıma teşekkür ediyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla anıyor. Hazreti Hüseyin'in önünde saygıyla eğiliyorum. İyi ki varsınız. Var oldukça bu anlayış yaşayacak. Hepinizi hürmetle selamlıyorum.